Evet. Tekrardan devam. Draftinho, Brightinho, Online'inho diyoruz. YouTube tayfa. Selam olsun. Umarım her şey yolundadır. Çıtırsındır. Keyifler yerindedir. Draftlardan devam hocam. R T G'ye geçiş yaptık. Ana hesaptaki her coin şu anda çok önemli. O yüzden harcamak istemiyorum boşa. R T G'den devam ettik o yüzden. on beş K'mızı verdik. Draftımıza girdik abi. dört bir üç iki var. dört bir iki bir iki geniş var. Aradaki tek var, tar, tek fark birinde M O O var, birinde M O var. Hangisini almak lazım ya? Camlı olan, gerçi camlı olan ya. Yakın olsun abi. Forvetlere yakın olsun bakalım. Playmaker düzgün bir kart koyarsak oraya ne oluyor be abi? Hayda. Bale mı Cantona mı dayı şimdi? Figo'yu attım kenara. Bu ikili varken chat ne yapalım? Oo, chat Bale diye bağırıyor. Sadece S T'de oynayabilecek ama. Sağ orta saha, sol orta sahası yok. Yapacak bir şey yok. Devam. Diğer S T kimmiş? Of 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 of. Wayne Rooney denenmedi bu sene mesela. Rooney'i bir deneyelim bakalım. Bale, Rooney S T attı olsun. Shearer, Crespo boş zaten. Gel baba. Ofansif orta sahamızı seçelim. Rooney abi ne Shearer'ı yapma. Dur. Oy. Oy oy oy. Plaseli Del Piero. doksan rating. Yalnız şu görüntü neymiş ya? Ya şimdi şu görüntüden sonra arka taraf full, full gold olacak ya, ona çok üzülüyorum şu an. YouTube'da videoyu beğenmeyi, abone olmayı, hype atmayı unutma değil mi? Hatırlatmamı yapayım. Şimdiden şu güzel görüntü varken sonradan şey olmasın. Mesela bak, kimsiniz abi? Joao Mario, El Shaarawy'yi tanıyoruz burada. Bir diğerlerini tanımıyoruz. Abla seksen altı koşuyormuş, gel. Sağ orta saha. Harbi Kenan Yıldız gelse de bir oynatsak sol orta sahada. Del Piero ile beraber oynasa. Burası Conceição gibi. Gel baba. Medo. Oo, ikonlardan devam mı? Şaka yapıyorsun ama sen. Rijkaard baba geldi. Stoperler. Atsana buraya da ikon madem. Atamaz ki. Atamaz abi. Burası Irene Paredes. Net yani. Yanına kim geliyor? Şakasın sen. Blank baba yine hiç oynamadım bu sene. Anticipate Jockey var. Bruiser var. Ne oluyor lan? Bu arada Rijkaard stoper oynayabiliyor. Onu unutmayalım. M D O gelirse düzgün alıp Rijkaard'ı stopere çekebiliriz. Sol bek. Abi sol bek de sağlam Mendy. Acaba Ege'ye yazan oldu mu? Çok merak ediyorum. Ege'nin kadroya bak draftta zart zurt bart burt. Al o tarz bir kadro kurduk biz de yani. Haber değeri yok. Yok yani haber değeri. Dumfries geldi. Kale. Ben kadrodan aşırı memnunum şu anda derken kalecide zortladık.
Ee, boy kaç? bir seksen yedi. Senin kaç? bir seksen sekiz. Bir santimle kazandın, gel. Kaleci ve kanatlar hariç kadrodan çok memnunum. Kanatlara upgrade. Bir de kaleciye. Kaleciye upgrade'imizi almış bulunmaktayız. Hayırlı uğurlu olsun. Unai Simon'u alır kaçarım buradan. Tertemiz. İki tane de kanat istiyorum. Sadece iki kanat. Olay bitmiştir. Of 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 of. Kanadın bir tanesi geldi. Hakimi baba geldi. Gel buraya. Devam. Sol kanat istiyorum bir de. Ne oluyor lan? Ne diyorsun ya? Abi şimdi Konate'yi alıp Irene Paredes'i kesebiliriz. Ne yapsak ama burada? Theo mu alayım abi? Çok fazla Theo yazdınız. Gel abi madem. Yani nasıl diyorsunuz ama? S L O Theo mu? Böyleli mi? Devam. Colt Palmer da geldi. Sağ orta saha. Abi yani şöyle yapacağız o zaman. Hakimi sağ bek oldu. Dumfries kesik yedi. Hmm. Gerçi Mendy'yi kesmez bunlar. Simon'u aldım. Of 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 of. Şavinga S L O burası arkadaşlar. Başka da bir şey düşünemem buraya. Şavinga var ya ne top oynar ha. Eksi bir kim ya? Hiç umurumda değil. Ne koşar var ya. Burası boş. Nerea Nevado seni aldık. Rezervleri geçiyoruz. Şu ana kadar kurduğum en böyle eksiksiz kadrolardan oldu. Hep böyle ya hücum iyiyse defans kötü oluyordu ya defans iyiyse hücum kötü oluyordu falan. Şu an harbi eksiksiz bir kadro yani. Patoto'yu da aldık. Devam dedik. Buradan da şeyi alalım. Son üç pik. Vissa'yı alacağım da yani zaten girmeyecek santrfora. Otursun kenarda. Son iki. Evet, rezervler patladı. Bayağı patladılar. Christie ve son pikten de Anderson Talisca geliyor. Hayırlı olsun. Fena kadro. Neyi? Şeyi. Kimya artıran yok. Seni aldım hoca. Abi Zugo'nun kadroya bak. Draft kadrosuna bak çabuk. Of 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 of. Aynen abi.
Bale, Rooney ikisi de öncü forvet, oyun kurucu. İç forvet plus plus'mış. Sen de kanat oyuncusu ol. Tutucu savun. Bek savun, bek savun. Libero kaleci güzel. Hedef oyuncu okey. Yakın direk. Del Piero olsun. Tehdit savunucusu Blanc'mış, tamam. Hazırız. FIFA yirmi altı hediye veriyor mu? Yaklaşık yirmi yirmi beş tane hediye verdik zaten. Konuklu mu geldi görmedim. Bergkamp ilk defa oynayacağım karşısında. Beşli oynuyorlar bir de. Gareth Bale mısın be? Wayne Rooney misin be? Power shot be. Üf. Çok hızlı, dakika bir gol bir. Çok hızlı. O paraya Wayne Rooney. Wayne Rooney low driven power shot diyorum sana. Bu neymiş böyle? Rijkaard. Çok sakince ilerledim, fark ettiniz mi? Zaten yukarı doğru kayacak dedim adam. Yavaş yavaş aşağı ilerle, uzağa vur. Bitti. Ama Şavinga'nın koşuya baksana abi. Bu kartı övmeyeyim de ne yapayım ben? Del Piero. Kaptan ya. Kaptan. Pazubandın nerede? Vermemişiz. Rooney. Rooney. Del Piero kaleciyi oynatıyor. Bu kadar da bilmeyin şu oyunu ya. Cole Palmer Zugovela'sı ve üşüttü bizi, dondurdu adeta. Zugo Zugo. Ama şimdi Rooney ile Bale varken de koyamıyoruz başka bir yere. Bale'ın koşuya bak. Şavinga. Bale'ın pasını golle sonuçlandırdı. altı oldu.
Rooney çok ağır olmasa iyi bitiriyor da felaket ağır bir kart. Del Piero. yedi oldu, quit geliyor gibi. sekizi yemek istemediler. Draft'tayım, bitsin. Beklersen eğer gelirim. Daha üç maç var ama ilk maçı attım az önce. Gvardiol, Van Dijk, Garrincha, Ronaldinho. Vay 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 vay. Klose, Morgan. Morgan çok iyi, Klose'yi bilmiyorum. Ağırdır herhalde. Gareth Bale döndü. Döndürürsen golü yersin diyecektim. Kaleciyi oynattı. İkinci ses ederiz. Palmer plase. Of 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 of. Üşü oğlum biraz bakayım. Uzaktan şutları çok iyi Palmer'ın. Yetişemezsin ki. Kaleciyi oynatıyor. Hızlı bir iki sıfır. Van Dijk'ın böyle bir problemi var işte abi. Üstüne düz koştuğun zaman yetişemiyor. Çok ağır çünkü. Ol Palmer. üç oldu. Yine dondu. Tekrar doğsam keşke ismimi Del Piero koysalar. Yani yine Del Piero koymazlardı gibi. O yüzden boş ver bu tekrar doğma işini. Yedik. Ver şu topu bakayım. Penaltı. Nereye vuralım chat? Sol diye bir şey yok. Sol alt geldi ha. Alt mı üst mü yazman lazım. Tebrik ediyorum. Gelişine. Sayılır. Şavinga'ya bak, yıkılmıyor. Bayız direkten sökmüşler. Bu bizim stadyum değil ondan herhalde. Ah lan Palmer.
Zing. Şu an A F K galiba. Yo, geldi. Dur bakayım düşecek mi? Düştü. Eyvallah. Carragher, Kim Min-jae. Bekleri iyi. Orta sahası iyi. Sağ kanadı kötü. Cam çok iyi. S T çok iyi. Hmm, iyi kadro. Umarım tek C D M ile savunabiliriz adamı. Derken dakika sıfır pausu yine klasik. Bale. Dayı bu, bu çok seri Bale ya. Del Piero. Kaptan attı, iki oldu. Quit mi geliyor? Dakika onda henüz. Evet. Ripex yedi kişi host atmış. Hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım güzel bir yayın geçirmişsinizdir. Teşekkür ediyorum. Rakibimizin takımı kaleci Yashin. Hiç oynadım mı karşısında acaba, hatırlamıyorum. Defansı iyi, C D M iyi. Kanatlar çok iyi. Cam çok iyi. Ne oluyor be abi? Kim o S T? Drogba. Ronaldo Drogba. Fena kadro ha. Dayım switch atmıyor, fark ettiniz mi? C D M'den çıkmıyor asla. Aa. Ulan Yashin. İğrenç bir gol oldu, adam yattı yere. Ay, Bel G G. Çok güzel döndük. Çok uzaklardan Yashin.
Tek tek tek. Tiki taka. İç forvet plus çalıştı. Ne yaptın acaba bu kadar pause'da? Oy, şutun güzelliği peki. Bu da plasenin güzelliği. Del Piero. Kaptan. Üf, fena vurdu ha. Var var, Drogba'da da var. Çok sert hocam. Kırmızı versene şuna ya. Heh. O ikinci hareketi yapmasa sarıyla kurtulacaktı. Kırmızı yedi galiba. İki kere üst üste yaptı ya. Direkt kırmızı verdi. Del Piero Show. Lese şöleni. Bir kırmızı daha abi. At şunu da hocam. Kaptanla da golümü atayım şuraya. Güzelinden. Olmadı. Üşüyelim biraz da. Wayne Rooney. Capitano dokuz. O ne lan, kafa vurdu. Ay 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 ay. Öyle bir Del Piero golü. Üf. Frikikler bu sene çok daha fazla falso oluyor. Fark ettiniz değil mi?
Düştü. Ver bakalım ödüllerimi. Her oyuncu oynuyor abi. Güzel, aynı ödülü verdi. Hadi Mbappe yolla Şinasi, yolla o. O enerjini yolla. Senin gibi bağıramam ama. Yolla baba o enerjiyi ya. Hadi ya. Hadi ya. Var ya ne yakışır. Direkt satar Eto alırım. Süper Lig hesabı. Manyak bir şey olur ya. Jumbo altın paket. Kim abi bu? Kimsin sen ya? Conte Monte geliyor bir de. Samsun forması. Giyelim ama deplasmana giyecek. O yüzden biz kendimiz giyeriz. Süper Lig hesabına Samsun forması giyilir. Geliyor. Nadir mega geliyor. YouTube tayfa videoyu beğenmeyi, abone olmayı, hype atmayı unutma. Destektir diyorum. Hatırlatmamı yapıyorum ve paketi açıyorum. Attın mı like'ı? Bekliyorum bak atmanı. Atmadın hala. Heh tamam. Eyvallah. Baksana bizim R P'lere falan baksana. Stoper İspanyol La Liga. Boş. Şey Vivian olsun bari. Azıcık para ediyordu. Galiba o, evet. Al bakalım bunları not. Vivian. Azıcık para ediyor dedik. iki K etmiyor dayım. Ne yapacağız? Bir buçuktan verelim.